İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde de raporlama işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Şu görüntü hakkında biraz bilgi verelim. Rapor üst bilgisi yazan kısmı arkadaşlar, yani şu beyaz bölüme girilen ifadeler, yazılan, eklenen tüm ifadeler arkadaşlar sadece raporun birinci sayfasının en üstünde gözükür. Yani 5 sayfalık bir raporunuz varsa arkadaşlar, bir çıktınız var ise sadece birinci sayfanın üst tarafında gözükür rapor üst bilgisi. Sayfa üst bilgisi arkadaşlar her sayfanın üst tarafında gözükür. Yani 5 sayfanız varsa her sayfanın arkadaşlar üst tarafında şuradaki bilgiler gözükür. Ayrıntılar zaten arkadaşlar onu veri tabanından alıyor. Veri tabanında hangi bilgiler varsa onlar gözüküyor. Yine arkadaşlar rapor alt bilgisi sadece son sayfanın en altında gözükür. Yani 5 sayfalık bir raporunuz varsa arkadaşlar 5. sayfanın en altında gözükür. Sayfa alt bilgisi de arkadaşlar yine aynen şu sayfa üst bilgisinde olduğu gibi her sayfanın alt tarafında gözükür. Şimdi arkadaşlar şunlarla ilgili bir tane düzenleme yapalım. Yani daha doğrusu bir deneyelim, görelim arkadaşlar. Şimdi normalde şu bölümde arkadaşlar, mesela diyelim şu ayrıntılar bölümünde de ne kadar boşluk bırakırsanız arkadaşlar veriler arasında da o kadar boşluk bırakılır. Birinci kayıt, daha sonra şu alt tarafta şu kadar boşluk bırakacak, daha sonra ikinci kaydı yazacak. Bakın şurada bayağı boşluk bırakalım. Bakın şu şekilde yaptığımız zaman sayfa sayısı artacaktır. Normalde yarım sayfada gözüküyordu. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Veriler çoğaldığı için belki 2-3 sayfa olacak. Deneyelim mi? Evet, rapor dedik. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tam ekran yapıyorum. İleri dedim arkadaşlar. Ne yapmış? 1,5 sayfaya sığmış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar orada ne kadar boşluk bıraktıysam arkadaşlar ne yaptı? O kadar boşluk bıraktı. Bakın şurada arkadaşlar tarih sayfa üst bilgisinde olduğu için her sayfanın üst tarafında gözüküyor. Aslında şuralar arkadaşlar birkaç tane yazı ekleyelim. Mesela diyelim sayfa rapor üst bilgisi kısmında arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herhangi bir noktayı yazı eklemek için yaptığınız olay şu. Sağ klik yapıyorsunuz. Insert diyorsunuz arkadaşlar. Text object diyorsunuz. Daha sonra mouse ile klik yapıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacaktır? Buraya yazınızı eklemiş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar buraya ne diyelim? Bu rapor üst bilgisi olduğu için arkadaşlar düşünün. Az önce yine söyledim. Yine tekrar ediyorum. 5 sayfalık bir raporunuz varsa arkadaşlar birinci sayfanın en üstüne ekler. Buraya ne diyeyim arkadaşlar? C# videolu ders.com dedim arkadaşlar. Evet, yazımızı ekledik. Yazınızı büyütmek için arkadaşlar şöyle sağa doğru sola doğru tutamaçlar var arkadaşlar. Bu tutamaçlardan tutup yazınızın o karesini büyütebilirsiniz. Yazının kendisini büyütmek için de arkadaşlar Word bilginiz varsa arkadaşlar Word'de olduğu gibi şurada yazı tipini, yazının boyutunu bold, italik, altı çizgili, sola, ortalı veya sağ hizalı şeklinde arkadaşlar aynı Word'deki gibi işlemleri tabi tutabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bunu 10 değil de 16 yapalım arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar bold yapabilirsiniz, italik yapabilirsiniz. Yani Word'deki tüm uygulamaları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Ctrl C diyorum arkadaşlar. Bunu bir de şu rapor alt bilgisini ekleyeyim. Ctrl V diyorum. Mouse'una klik yapıyorum. Bakın bir rapor alt bilgisini ekledim. Bir de arkadaşlar rapor üst bilgisini ekledim. Az önce iki sayfa çıktığımız vardı arkadaşlar. Ne yapacak? Şu görmüş olduğunuz birinci sayfanın üstünde gözükecek. Şu alta yazmış olduğumda arkadaşlar ikinci sayfanın alt tarafında gözükecek. Bakın burada arkadaşlar sayfa numarası var. Sayfa numarası sayfa alt bilgisinin olduğu için tüm sayfaların en altında gözükecektir. Şuradaki arkadaşlar sayfanın üstünde kullandığım için her sayfanın üst tarafında gözükecek alanlar. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, rapor dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar C# Video ders birinci sayfanın üstünde var. En altında olmayacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz en altta yok ama ikinci sayfanın en sonunda olacak. Şu baştaki de ikinci sayfanın en başında olmayacak. Bakın ne yaptık? En başında yok ama en sonunda görmüş olduğunuz gibi yazı eklenmiş oldu. Şurada sayfa üst bilgisini eklemiş olduğunuz ifadeler hem birinci sayfada var arkadaşlar. Hem de pardon, hem ikinci sayfada var hem de birinci sayfada var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuradaki arkadaşlar bilgileri de değiştirelim. Şurada çünkü çirkin bir görüntü oluyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifadeler değerde. Şunları hemen küçültelim arkadaşlar. Çünkü çirkin bir görüntü oluyor. Şunu hemen ne yapalım? O kadar boşluk olmasına gerek yok. Şu üst taraf, şunlar değerdi arkadaşlar. Veri tabanındaki değerler neyse onu alıyor. Buradakiler de arkadaşlar sayfa üst bilgisinde gözüken kısımlar. Hemen arkadaşlar şunların boyutunu ne yapalım? 12 yapalım. Bold yapalım. Bir de altı çizgili yapalım arkadaşlar. Hemen şunları sola doğru hizalayalım bir de arkadaşlar. Hemen şuradaki biz veri tabanında arkadaşlar Türkçe karakteri kullanmadığımız için oradaki yazın aynısını aldı. Biz ama burada değişiklik yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü burası gözüken kısım ama alt tarafta herhangi bir değişiklik yapmayın. Evet, öğrenci no diyorum arkadaşlar buraya. Şuraya geliyorum. Buraya da adı, soyadı diyorum. Buraya da arkadaşlar sınıfı diyorum. Şurada arkadaşlar adres diyorum. Evet. Şurada arkadaşlar şu alt tarafı biraz daha açalım. Şimdi birazdan resim ekleyeceğiz arkadaşlar. Resim ekleyince daha güzel bir görüntü oluşacak. Şimdi arkadaşlar şunları biraz aşağı doğru alıyorum. Şunları alt tarafa doğru biraz açıyorum. Çünkü altı çizgili bir şekilde gözükmüyor. Şunu altın çizgiyi iptal mi etmişiz? Hayır, altı çizili işaretlemişiz. Şimdi işaretleyelim arkadaşlar. Ne yaptı arkadaşlar? Altı çizili bir şekilde ne yaptı? Kayıtlarımızı gösterdi. Şunu biraz daha daraltalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi raporumuza bir yazı ekleyelim. Raporumuzun neye ait olduğunu bildirmek için arkadaşlar. Ne olsun bu mesela diyelim arkadaşlar. Öğrenci listesi olsun. Hemen insert diyorum arkadaşlar. Üst kısmı arkadaşlar bir tane raporumuzun ismini belirten öğrenci listesi şeklinde bir tane yazı ekliyorum. Ne diyorum buraya arkadaşlar? Büyük harflerle öğrenci listesi diye arkadaşlar ne yapıyorum? Yazımı yazıyorum. Yine bu yazıyı arkadaşlar seçtikten sonra yazının kalınlığı arkadaşlar 18 yapalım. Bold olsun. Daha sonra yazıyı arkadaşlar büyütelim. Tamamı gözüksün. Evet, şuraya hafiften daraltalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki yazımızın sol tarafına görselliği biraz hoş olsun diye arkadaşlar bir tane resim ekleyelim. Şunu da bilmiş olalım. Crystal Report'umuza resim ekleyebiliyorsunuz. Nasıl arkadaşlar? Sağ klik yapıyorsunuz. Insert diyorsunuz arkadaşlar. Picture diyorsunuz. Benim arkadaşlar daha önceden internetten indirmiş olduğum bir tane resim vardı. Şuradan hemen resimlere geliyorum. Şuradaki resmi ekliyorum. Resim büyük arkadaşlar. Bunu hemen küçültüyoruz. Sağ taraftan da biraz küçültelim. Şunları biraz aşağı doğru alalım. Şunu hafiften biraz daha aşağı doğru. Ya da şunu biraz daha şöyle sağa doğru alalım. Hatta şunu arkadaşlar sola yatık yapalım. Sağ hizalı olmuş. Evet. Sağa doğru alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yaptı? Resmimiz de gözüktü. Yazımızı da ekledik. Bir de arkadaşlar buradaki yazının hizalama işlemlerini şuradaki değerler için ve eklemiş olduğunuz tüm yazı ifadeleri için arkadaşlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada eklemiş olduğunuz yazıların arkadaşlar ekledikten sonra sağ kısımda Properties'ten arkadaşlar beige color'unu, yani arka plan rengini arkadaşlar, aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz text color, yani text'le ilgili tüm işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani text'in rengini, arka plan rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şuradaki arka planlara renk ekleyebiliyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar sağ klik yapıyorsunuz. Insert diyorsunuz. Section diyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada rapor üst bilgisi için renk diyor arkadaşlar. Artalan rengi. Hemen bir renk seçelim arkadaşlar. Şurada diğer deyip tüm renklere bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapsın? Üst taraf şöyle biraz açık bir renk olsun. Tamam dedik. Sayfa üst bilgisi. Şuradan artalan rengi diyoruz.
Diğer renk diyoruz. Biraz daha koyu bir mavi seçelim. Diğerler için aynı şekilde arkadaşlar. Ayrıntılar için ayrı farklı bir arka plan rengi. Sayfa üst bilgi, alt bilgisinin rapora alt bilgisi için arkadaşlar farklı bir arka plan rengi belirleyebilirsiniz. Evet, tamam dedik arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Arka plan rengi olarak da renklerimizi belirlemiş olduk. Bir de arkadaşlar bu raporların kayıtlarıyla ilgili işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela şurada sayfa numarası eklenmiş. Daha farklı neler eklenmeyebilir? Mesela sağ klik yapıyorum arkadaşlar. Insert diyorum. Şurada summary diyor arkadaşlar. Summary'e tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bakın şurada alanları seçiyorsunuz. Seçtiğiniz alana göre işlem yapabiliyorsunuz. Bakın burada toplam demiş. Ortalama. Bildiğimiz toplam işlemini yapıyor arkadaşlar. Ortalama ortalamasını buluyor. Üst sınır, alt sınır, sayı, oradaki kaydın sayısını veriyor arkadaşlar. Ortancasını buluyor. En büyüğünü buluyor. En küçüğünü buluyor arkadaşlar. En sık kullanılanı. Mesela en çok hangisi kullanıldığı şeklinde onu buluyor. Mesela bunu sınıf için yapabiliriz. Şuradan hemen öğrenci sınıfını seçelim arkadaşlar. Şu arkadaşlar birinci en sık tekrarlanan. Buraya 2 yazarsanız ikinci en sık tekrarlanan bulacak. 3 yazarsanız üçüncü en sık tekrarlanan değeri bulup oraya yazıyor. Şimdi birinci en sık tekrarlanan ne yapsın arkadaşlar? Yazsın. Tamam diyorum. Bunu rapor değil arkadaşlar. Sayfa, evet, rapor alt bilgisi olarak yazsın. Şunu arkadaşlar siliyorum. Ne yapsın? Raporumuzun en sonuna arkadaşlar en sık tekrarlananı şöyle sağa doğru yazsın. Sınıfın tabii ki en sık tekrarlananı. Başka ne yapalım arkadaşlar? Mesela düşünün bir tane bir stok takip programı yapıyorsunuz. Orada mesela değerleri toplatacaksınız. Bakın ben burada öğrenci numarası toplamam biraz saçma olacak ama siz bir örnek olsun. O yüzden arkadaşlar mesela düşünün para birimi var. O para birim fiyatlarını toplamanız gerekiyor. Bütün oradaki kayıtların para birimi olarak toplamını bulmak istiyorsunuz. Bakın şurada toplamı seçip arkadaşlar daha sonra tamam demeniz gerekiyor. Ne yapacak arkadaşlar? Raporun sonuna oradaki para birim değerlerinin toplamını yazacak. Bize ne yapacak? Öğrenci numaranın toplamını yazacak. Bakalım arkadaşlar başka neler ekleyebiliyoruz. Evet. Ortalama arkadaşlar ne yapıyor? Orada verilmiş olan kolonun ne yapıyor? Ortalamasını buluyor. Sayı kaç tane kayıt var ise onun toplamını buluyor arkadaşlar. Gibi. En büyük en küçüğü yine söyledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli. Şimdi bakalım arkadaşlar herhangi bir sorun var mı? Bir çalıştıralım. Evet, çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, rapor dedik arkadaşlar. Şunu tam ekran yapalım.
Bakın ne yaptı arkadaşlar? Şurada değer olarak toplamını buldu. Şurada 10B en sık tekrarlanan 10B'ymiş. Bakın 3 2 defa tekrarlandığı için 10B yazdı arkadaşlar. Şurada renklerimizi görmüş olduğunuz gibi ekledi arkadaşlar. Yazılarımızı ekledi, resmimizi ekledi. Tarihimizi zaten ekledi arkadaşlar. Bir de tarih nasıl ekleniyor onu da söyleyelim arkadaşlar. Şurada sayfa numaralarımız da ekli bir şekilde geldi. Bir de arkadaşlar mesela şurada sayfa numarası var. Bir de tarih var. Bunlar arkadaşlar sağ klik, insert. Şurada bakın special menüden arkadaşlar. İsterseniz şurada date, tarih, time, zaman olarak ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya page n of n, yani çoğu çıktılarda görmüşsünüzdür. 5 bölü 1, 5 bölü 2 şeklinde işte 5 sayfa var, birinci sayfa, 5 sayfa var, ikinci sayfa şeklinde arkadaşlar. Bu tür bir ifade ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ders anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.